Banco Azteca'nın sahibi Meksikalı milyarder Ricardo Salinas Pliego, bankasının yakında Bitcoin ile ödeme kabul edeceğini duyurdu. Net değeri on beş virgül altı milyar dolar olduğu tahmin edilen Grupo Salinas'ın başkanı, varlığa desteğini göstermek için Twitter profiline lazer gözleri eklemeyi de ihmal etmedi. Arjantin Cumhurbaşkanı Alberto Fernandez, ülkenin Merkez Bankası Başkanı Miguel Pesce'nin kripto para birimlerini tehdit olarak tanımlamasından sadece iki gün sonra Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak benimsemeye açık olduğunu belirtti. Yerel medya kuruluşu Caja Negra ile yaptığı röportajda Fernandez'e Arjantin'de bir C B D C'yi düşünüp düşünmediği soruldu. Fernandez, çok ileri gitmek istemiyorum ama hayır demek için bir neden yok diye yanıtladı. İran Ulusal Vergi Dairesi tarafından yapılan bir teklife göre ülkede faaliyet gösteren kripto para ticaret platformlarının vergilendirilmesi için yasal bir çerçeve oluşturulması isteniyor. Yerel medya tarafından yayımlanan haberlere göre İran Ulusal Vergi Dairesi'nin dijital varlık borsalarının yasallaştırma gerekliliğini faaliyete geçirmek için adım attığı belirtiliyor. Charles Hoskinson'ın akıllı sözleşme açıklamalarından sonra yüzde on üç virgül ikilik bir yükselişe geçen Cardano, on iki haftanın en yüksek seviyesi olan iki virgül sıfır üç dolara ulaştı. CoinGecko verilerine göre varlık geçen hafta yüzde kırk dört değer kazandı. Bu yükselişle beraber Cardano en değerli üçüncü kripto para birimi konumuna geldi. Bitcoin madencilik zorluğu Çin'in madencilere olan baskısının ardından düşüşe geçmişti. B T C nokta com'dan gelen en son verilere göre on yedi Haziran iki bin yirmi birden itibaren Bitcoin madencilik zorluğunda artış yaşandığı görülüyor. Madenciler kripto dostu ülkelere göç ederken Bitcoin ekosistemi ard arda iki sıçrama yaşayarak madencilik zorluğunda yüzde on üç virgül yetmiş yedilik artış meydana getirdi.